Maşukiye Yanıkköy'deyiz. Ee, içinde bulunduğumuz alan maalesef bir çöp alanı, bir çöp dökme alanı. Ee, belediyenin tabelası var, dökmeyin demiş. İnşaat, yıkıntı atığı ve her nevi atığı dökenler hakkında para cezası uygulanacaktır denmiş. Fakat burada e, yüz dönümlük bir alanda maalesef çöplerin içindeyiz. Bu buraya çöp dökülmesini engelleyecek bir önlem alınmamış. Böyle bir şey görmüyoruz. Önüne gelen gelmiş buraya çöp dökmüş ee, maalesef. Ve buradaki muhteşem doğa kirletiliyor. Ee, gördüğünüz gibi e, gayet güzel bir doğa ortamının içine gelip insanlar çöplerini döküp döküp durmuş. Peki bunu önleyecek bir önlem var mı? Yok. Ee, ne ceza veriliyor, ne oluyor, ne bitiyor bunu anlamak mümkün değil. Sadece bir tabela var. İşte tabela gördüğünüz gibi e, buraya dökmeyin diyor. Dökmeyin demekle de olmuyor. Önüne gelen dökmüş. Böyle bir şey e, ne derece olur? Gelin şöyle e, bakalım burada neler var. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Bu çöplüğün içinde neler var? Bunları bir görmek lazım. Evet. Ee, oldukça geniş bir alan ee, ve herkes gördüğünüz gibi çöpleri dökmüş dökmüş gitmiş. Evet, şöyle şurası da dere yatağı gibi. Yani sadece e, dökülen alanla kirlenme kalmıyor. Bu buradan e, belli ki e, e, başka yerlere de gitme durumu var. Her türlü atık buraya dökülmüş. Şimdi bu atıkların vasfıyla ilgili de e, konuşmak lazım. Kimyasallar da dökülüyor mu? E, fiziksel bir takım atıklar var. Kimyasal içeriği nedir? E, bütün bunlar hakkında da hiçbir bilgi yok. Böyle atılmış, vatandaşların sağlığını bozan bir yapıyı görüyorsunuz. Şöyle geniş bir alan, gördüğünüz gibi oldukça geniş bir alanda e, çöp alanı görüyoruz. Biz Kocaeli H D P e, il yönetimimizle buradayız. Bir keşif yapıyoruz. Durumu tespit ediyoruz ve e, Sakarya Büyükşehir Belediyesi sorumluluk alanı içinde olduğunu görüyoruz. Sakarya Büyükşehir e, Belediyesi'ne de buradan hatırlatıyoruz. Bu e, kabul edilecek bir hadise değil. Bu konuda belediye başkanının bir açıklama yapması gerekiyor. Bu ne haldir? Yani burada Sakarya ve Kocaeli halkının da e, sağlığının bozulmasına yol açan bir durum mevzu bahis. E, büyük bir sorumsuzluk var. Biz e, maalesef bölgede Kanser oranlarının çok arttığını biliyoruz. E, oldukça yüksek oranda kanser vakaları artıyor. Bir hekim olarak kanser vakalarının ne kadar arttığını sahada e, gördüm, görüyorum. E, ve maalesef ki işte bu sorumsuzluk sonrası da e, kanser vakalarının artmamasının mümkün olmadığını e, söylüyoruz.
Yani toprağın oradan duman çıkıyor ileride.
Şöyle gelin bakalım nereden bir,
Şu otun olduğu yerden duman çıkıyor. Şu ileride.
bir gösterebilirsen.
Bak.
E, şöyle halen yanan yerler var. E,
Gaz mı belli değil.
gaz mı?
Şurada görebiliyor musun otun o şeyini?
Neresi tam?
Bakın vekilim tam şuradaki ottan çıkıyor. Ha, orada çekiyor. İlerisi ilerisi bir sonraki ot.
Orada da var.
İlerisi var.
Bak orada da aynı şekilde diğer tarafta da var.
Evet, orada da var. Yani yok, o da kokuyor. Şuradan bir temiz çıkıyor. Yani kalktıkça şey oluyor.
Evet, yani buraya bakın, bir şeyler dökmüşler, dumanlar yükseliyor.
Yani Ümraniye'de patlama
Ee, görebiliyorsunuz. Yavaş yavaş duman tütüyor böyle. Ee, ne oluyor, ne, ne dökmüşler? Halen yanan bir şeyler dökülmüş demek ki. Ee, ne oluyor, ne bitiyor?
ya kimyasal sızıntı da olabilir.
Üstü böyle bir şekilde örtülmeye çalışılmış.
Ümraniye'de patlamalar olmuştu ya yıllar önce.
Efendim?
Ümraniye'de patlamalar olmuş.
Evet, metan gazı patlamaları olmuş.
Belki öyle bir şeydir. Gaz
Ee, evet. Şöyle şuradan da alanı şuradan da çıkabilirsen e, gel istersen şuraya. E, alan, evet, gördüğünüz gibi böyle geniş bir alan ve maalesef ki e, köpekler dolaşıyor. Bir çöplük alanı, kimyasal, organik neler döküldüğünü de bilmiyoruz. Evet, biz bütün bu görüntülerden sonra e, bölge e, belediyelerine, en başta Sakarya Büyükşehir Belediyesi olmak üzere hatırlatma yapıyoruz. Kabul edilecek bir hal, hal değil. Halk sağlığını tehdit eden e, böyle bir durum konusunda gerekenler yapılmalı. E, bize bir açıklama yapmalılar. Önüne gelen buraya gelmiş, çöp dökmüş. Bir tabela koymakla olmuyor. Etrafını çevirdiniz mi? E, veyahut da bir cezai önlem olarak ne alındı, neler yapıldı? Bu konuda bir açıklama yapılması gerektiğini söylüyorum. E, halkımızın sağlığını korumak için elimizden geleni yapmaya da devam edeceğimizi tekrar hatırlatmış oluyorum.
Berber
Şimdi bir iki fotoğraf da alalım.